Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün Granny oynayacağız. Granny 1. Bak, Granny 1'i videoda hiç bitirmedim. O yüzden bitirmek istiyorum. Bak. Bitirmek istiyorum işte. Şimdi boş diyorum. Bu sefer Granny 1'i bitireceğiz. Bitmezse de artık yuh yani. Oyun bitmiyor derim. Patla. Şimdi başladık. Ya başla. Çıkak şuradan. Ah. Ah, bekleyin bekleyin. Bekleyin bir. Tamam. Granny'cik nerede şimdi? Granny. Where are you? Buradan çıkmıyor. Çıkmazsın değil mi? Yok ki bir şey. Eğilerek gidiyorum yoksa ses gidiyor. Granny gelsin buraya. Bu arada şunu da söyleyeyim size. Arabayla kaçacağım yani. <laughs> Arabayla kaçacağım derken pense. Koş, geliyor geliyor gel. Nereden geliyor? Neyse koş. Şöyle şuradan. Hadi. Ha. Bu arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim, bu Granny videosu çok uzun olacak. Çünkü yani işte uzun olacak. Ondan sonra ama bu video yani çok aşırı uzun olacak. Çünkü niye diye derseniz Granny'yi bitirmek istiyorum nokta. Geldi bu arada. Beni göremez böyle. Nasıl gördün? Ananı. Şuradan gel, buradan. Kal orada. Ya hep yanlış yapıyorum. Şuradan şuraya. Tamam. Tamam. Kal orada. Bu Granny videosu çok uzun olacak. Yani kayıt 30 dakikayı bile geçebilir yani. Ondan sonra demeyin. Yani çünkü Granny'yi bitirmek istiyorum. O yüzden bu video bayağı uzun olacak. Bir de ben arada durduracağım videoyu bir şeyler bulmak için de bu geliyor. Tam yok şu an o, gelmesin de.
<clears throat> Geldi mi? Ya ben bunu geldi sanıyorum. Geldi geldi. Gel. Kal orada. Koş. Şuradan gidek de. Aa ben üst kata çıkacaktım. La ben niye böyle? Ya da arkadaşlar ben şeyden kaçacağım, kapıdan. Çünkü arabanın anahtarı şeyleri çıkmıyor. Pense lazım şimdi bize. Kapıyı şey yapmak için. Geldi. Gel. Aa burada ne var? Bir şey yokmuş. Gel. Tamam. Bu sefer abi Granny bitecek. Yani hiçbir gün bitiremiyoruz. Bu sefer bitecek. Nokta. Bitiremezsek yani artık oyun bitmiyor yani. Tamam, penseyle işimiz bitti. At şuraya. Şu benzini arabanın yanına at. Doldururuz. Arabanın anahtarını bulunca. At şuraya, tamam. Şimdi bu nereden geliyor? Şuradan geldi. Gel gel. Fake'in fake'ini yapacağım buna. Gel. Tamam. Şimdi sen orada kal. Ben yukarıya çıkayım. Ya da buradan gideyim. Burası daha iyi. Koş. Şimdi ben buradan gel diyor şimdi. Buradan arabanın şeyi çıktı. Ama arabanın şeyi ya gerek yok arabanın şeyine. Dedi. Bu şeyin gelmedi. Geldi. Nerede geldin lan? Buradan gidebiliyor. Ha, oradan atladım. Gördünüz mü? Çok iyiydi lan. Şuradan da atla. Hadi. Oğlum burada abi dur. Yavaş gidiyorum. Bu arada oyunu kapatıp yeniden açtım. Çünkü hiçbir yerde bir şey yok. Arabanın anahtarı tamam. Bu sefer arabayla kaçacağım yani kapı. Çünkü kapıdan eşyaları. <laughs> Mal görmedi benim mal. Ey gidi eşek. Ey gidi. Amelo karpuz. Arabanın anahtarı şurada dursun. Biz işimizi yapak geri alırız. Çok hızlıyım. Geldi geldi.
Koş. Video 6 dakika oldu. Daha 6 dakika başlangıç yani o. Çünkü video çok uzun süreceği için bir de şu an saat geç, geç yani. Şuradaki tek karpuzu içinden kesin arabanın anahtarı çıkacak. Arabanın. Bak demedim mi kırmızı anahtar çıkacak diye, kırmızı çıkacağını biliyordum. Allah çarpsın biliyordum. O Granny buraya gelsin, ben de ona fake atıp arabanın şeyini açayım. Ama gelmiyor bu. <laughs> Aa, geldi geldi geldi. İyi. Ananı satayım. Geldi. Tamam, koş. Koş. Arabanın anahtarını al, tamam. Koş. Sen tamam. Şurayı açak. Ne çıktı? Okul şeyi, tamam. Buradan bir bok çıkmadı. Aa dur, Granny'yi öldürek şuradan. Şuradan. Ses yap buraya, tamam. Lan ne oldu? Çabuk. Çabuk gir. Geldi. Heh, geldi. Granny'ciyi öldüreceğiz. Geç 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 geç. Oraya geç. Birazdan o karbondioksitten öleceksin. Heh, geberdin şimdi. Orada geber. Orada geber yoksa anneanneciğine. Öl lan. Tamam, öldü. Şu gazda bir bitsin, bir bok görünmüyor. Lan tamam yeter gaz production'den. Whopping K. Şimdi acilen koş. Video 8 dakika olmuş bile. Koş koş. Tornavidayı alıp o şeyi açacağız. Ya koş, şuradan koşmak mı zor ya? Ha, şurayı açacak. Bir bok çıkmadı. Şuraya bakın. Ha, burada çevirme şeyi var, tamam. Onu da alacağız. İnşallah. Aa, çekiç çıkacak oradan. Oradan çekiç çıkarsa var ya çok iyi olacak. Tamam. Bu videoda belki bitirebiliriz. Çünkü çekiç yani şu an tornavidadan yani lan ya ben şurayı açmayı unuttum. Ne kadar geri zekalıyım ya. Normalde ben bu kadar gerizekalı olmam. Tamam. Şu şeyi düşür. Ya ben o tornavidayı düşürüyoruz. Orada şu an 9 dakika oldu. 9 dakika oldu yani, daha başlangıç bu. Bu videoda Granny bitecek, onu size söyleyeyim yani de. Bu doldu mu?
Tamam, doğmamış. Aa, dur. Acaba bununla şu düşüyor mu? Şu. Deneyeyim. Aa, düştü lan. Masa bile düştü. Oha. Uhu. Şunu düşüreyim. Abi korkuyorum ya. Bir yerden çıkacak. Tam doğamadı herhalde. Doğduysan tam isabet. Tamam. Yine alacağım çünkü bu doğmuş. Doğdu. Doğdu. Lan! Doğmuş olması lazım. Çünkü bayağı geçti aradan 2 dakika. Ya sparluk veriyor. Ya hadi gel. Granny. Türk Pro bence yaparsınız. Türk oyunda pardon. Oğlum benim dilim niye yok? Dilime vuracağım bir gün, tövbe tövbe. Gelmiyor. Lan niye atıyorsun? Ya ne bok varsa at. Lan al al. He, geldi geldi. Tamam. Şimdi çok hızlı olmam lazım. Çünkü bu 2 dakikalığına bayıldı. 2 dakika az süremi tabii ki az. Çok hızlı olmam lazım. O şeyle de ve onu yani safe key çıktı. Ondan sonra o şeyi yapacağım. Nerede anahtarı? Anahtarı vardı bende. Pense var, tamam. Pense bir boka yaramıyor. Kapıda kaçsam yarardı ama. Dur, ben hangi anahtarları buldum ya? Ben çekici. He, o çevir. Tamam, şunu şuraya koy, tamam. Aa, dur bir dakika. Sparlığı bulmuştum ben bir yerde lan. Abi ben geri zekalıyım. Ben geri zekalıyım. Ben geri zekalıyım. Lan oğlum. Oğlum Sparlığı almama gerek yok diyorum. Kendimi öldüresim var şu an. Oğlum malım ben. Aa, sparlık yok. Neyse şunu alak. O çevirdiğimizde kesin çekiç çıkacak. Normalde şuraya çekiç koyuyorlar da artık koymuyorlar. Çünkü oyunun şerefsizliği işte. Bu arada 11 dakika olmuş. Yani 11 dakika şu an başlangıç yani, düşünün. 12 dakika oldu, daha bu başlangıç yani. Granny 1'i bitirene kadar bir şey yapma. Videoyu kapatmam. Koş. Şu an bu doğdu mu bilmiyorum ama. Lav kesin çekiç çıkacak.
Gözlerinizi kapatın, ne çıkacak? Ben şu an kapattım, siz de kapatın. Ne çıkacağını sürpriz görelim. Ben şu an kapattım. Kapattım, kapattım. Kapattım, kapatın. Ben aç deyince açın. Ne çıktı? Şey çıktı. Arabanın parçası işte. İyi. Çekiç değil ama bu da iyi bir şeydir. Bu nerede yalnız şu an? Tamam, bunu yerine koydum. Şunu kapat da gidelim. Ya niye alıyorsun? At. Geldi. Ben şunu bir öldüreyim yoksa. Gel bro. Kra kra kra. Kız kız çocuk. Gel gel gel. Bunu kafana sokacağım, öleceksin ondan sonra gel. Gel ipne. İpne şerefsizi. Gelmiyor. Bak tam kafasına. Tam ağzına soktum. Öldün öldü lan. Moruk. Yaşlı sopa bül. Bül bül bül. Bül. Artık bundan sonra senin adın Bül olacak, tamam mı? Senin artık adın kanlı sopa Bül olacak. Çünkü tam böyle bül. Onunu canlandı şu an yalnız. Onu Granny'nin artık adı Bül. Yani gül demek. İşte gül ya. Gül pardon gül. 5 L ile. Ha, şey Sparluk. Al. Tamam. Şu an tek gereken arabanın anahtarını bulmuştuk değil mi biz? Aynen. Şu an tek gereken şey o işte anahtar vardı bir tane, o kırmızı vidaları söküyorum. Bir de benzin lazım. Başka bir şey yok şu an. Şunu şuraya koy, tamam. Şu an arkadaşlar o sökecek şeyi de buldum ye. Oğlum her şeyi buluyoruz lan şu an. Sadece şu an tek gereken ne? Benzin. Şu an sadece... Ya sen de bir git her gün canlanıp. Gel gel gel. Buradan geçiliyordur inşallah. Heh. Lan! Kalk kalk, geldi geldi. Au!
Koş koş. <laughs> Ölüyordum. Ölüyordum. Abi benzin lazım bana. Lan sök. Geldi ki. Geldi. İpne şerefsizi geldi. Tamam söktük. At şunu bir yere. Senin Allah belasını. Gel gel gel. Abi şu an tek gereken benzin kaldı. Bu arada bu video uzun oldu yani. Şu an 16 dakika oldu. Şimdi bize gerekenler. Evet arkadaşlar bak yıllar geçmiştir bence. Şaka, şaka yaptım bu arada. Sonunda çekici bulabildim bak. Şuradan çıktı bak. Şuradan çıktı. Sonunda buldum ya. <gasps> Orada. Orada. Git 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 hadi. Gitti. Gitti gitti gitti. Sakın düşme. Bir anda önüme çıktığını düşün. Şimdi bu buraya gelsin. Ben çünkü şeyleri açacağım. O üst kattaki oraya gelsin. Bu arada video 17 dakika oldu. Çok oldu yani. Şimdi o oraya gitmişken ben de hızlıca kapan koymuş. Heh, şey mi? Kapat. Kapat. Aç. Kapat. Yes. Yes. Hızlı hızlı. Abi, bende pense de var, oraya açarım. Orada da benzin var. Oyun bitiyor. Allah çarpsın bitiyor. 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 Pense var bende. Çok iyi hatırlıyorum. Pense o sefkeyi açtığımız yerdeydi. Aa, oğlum ilk defa Granny 1'i bitireceğiz. İlk defa. İlk defa Granny 1 bitiyor. İlk defa Granny 1. Bak Granny 3 bitmedi ama bak Granny 3 bitmedi. Granny 3 bitmedi ama Granny 2'yi bitirdim. Biri de bitiriyorum ondan sonra çok... Dur şunu aşağı atayım da aşağı gitsin. Aşağı git. Aşağı attım çünkü. Aşağıya gitmesi lazım şimdi onun. Buradan gelmezsin ya. Tamam. Abi penseyi alıp bak penseyi alıp şurada benzin var. Onu alıp arabaya takıyoruz. Arabanın anahtarı da var. Gidiyoruz ondan sonra. Oğlum ilk defa Granny 1'i bitireceğim. Yuh. Dur buraya ses yapayım, o buraya gelsin. Ha ben niye ses yaptım? Neyse bu buraya gelsin. Ben şuradan şey... Ya oraya ses yaptım ya. Şunu atayım ses olsun tamam. Gel artık. Ya senin gelmeni mi bekleyeceğim ben? Gel. Dur bekle. Aa dur dur dur. Gelme ya şunu kırayım. Tamam. Abi.
Tam yetiştim. Şimdi çabuk tamam. Kalk kalk gerizekalı. Koş koş koş. Koş. Dur şuraya ses yapayım. Buraya geçsin mal. Ya at sen de. Ben de burada. Şimdi buraya ses yap. Hadi bitiyor oyun. 19 dakika olmuş video. Bitiyor. Oyunu ilk defa Granny 1'i bitireceğim. Gel. Gelmiyor. Vallahi bir şey değil mi? İnadına gelmiyor bu. Geldi geldi geldi. Gel gel gel. Tamam kal orada şimdi. Tamam. Koş şu an. Hadi. Kapat kapat kapat. Yes, yes, yes. Oğlum ilk defa Granny 1'i bitirdim. Koş koş. Çabuk koş. Buradan bak düşme düşme düşme. Tamam. Şimdi burayı kes. Aa, burayı kesmeme gerek yoktu ki benim. Ya boşu boşuna uğraştım. Al bir bir. Oyun bitiyor. Şimdi bu şey. Bu da buraya gelmiyor. Niyeyse. Şimdi şuradan atlayacağım. Arabaya dolduracağım. Kaçacağım abi. Gel gel gel. Abi ilk defa Granny 1'i bitirdim. Arabayla kaçıp. Tamam. Tamam kalk. Ya. Kalk geldi geldi. Kapı var. Hadi. Oh. Geliyor geliyor. Ah. Koş. Koş koş koş. Geldi millet. Doldur çabuk doldur. Öleceğiz. Haktir al. Abi çok. <laughs> Abi. Doldur doldur. Abi. Vuracak arkadan sopayla. Tamam. Al şunu da. Heh, git. Ha dur bir dakika. Kaçamayacağım. Mavi anahtarı almadım ben. Mavi anahtar yok. Lan ben de oyun bitti sandım ya. Mavi anahtar yok. Bir dakika. O. Ama hayır o oydu ya. Ya. Oyun niye oğlum oyun yine bitmedi ya. Şey vardı, mavi anahtar kaldı son bir tek geriye, o da yok. Şimdi kim bilir nerede?
Ya mavi anahtar, bir tane anahtar kaldı sadece ya. Ya çık bir yerden şuradan. Yine bitiremedik. Ya bak belki 5 5 diyorum. Şu çekici at şuraya, kalsın orada. Ya korkuttu beni bu da ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yine bitiremedik. Bir daha Granny 1'i oynarsam var ya ebeme sövsünler. Granny 2 3'ü oynarım ama 1'i asla oynamam. Yani ya. Video da çok uzun oldu ya, 22 dakika. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.